Ah, dostum ya. Televizyon açık kalmış. Hı, tamam. Ne? Hadi be. Üst. Ya pijamamla değil kıyafetimle uyumuşum ya. Neyse. Bugün iş yok. Bugün cumartesi. Ne cumartesi? Dur la saat. Aa, saati almamışım. Saat. Bakayım saate. Saat şey tamam. Bugün cuma. <clears throat> Hayrettin abi. Muhittin abi nerede? Hayrettin abi. Hayrettin abi falan Muhittin abi falan nerede lan? Ha, Hayrettin abi ne haber? Ana abi nerede gittin? Çok, çok sağ ol. Hani abi de istemiyorum ya. Yavrum al. Hayrettin abi zaten bugün benim. Ha tamam. Bir sabahsın. Tamam Hayrettin abi bay bay. Hadi bay. Oh kafam vurdum. Evime kafam vurdum ya. Neyse. Yapmazsan olacağı bu. Burada. Muhittin. Evet. Ya ya. Hadi efendim. Ne zaman? Yani bilmem ki. Birkaç daha var. Aha abi abi. Sandalım da orada. Abi nasılsın abim? İsmini hatırlayamadım ben senin ya. Abi senin ismini hatırlayamadım. Neydi senin ismin? Ya unuttun mu yavrum? Adım benim. Ben hani avcıydım. Tüfekçi abi. Ha, ha hatırladım Ahmet abi nasılsın? İyiyim yalnız suya gitmeseydin daha güzel olabilirdim. Yani bu pardon abi ben az şey sana şeyi vereyim. Hayır. Gel abi Deniz'le ben seni kayıya atayım. Gel kayıya binelim. Kayıya binelim. Hadi gel. Kayıya binelim. Abi gel. Gel kayıya binelim. Pardon abi gittiğim için. Abi Deniz kaç kere gelme hadi gel. Hı, ha sen avcısın ya. Git yakala. Ya yavrum ben bunu sürmeyi bilmem. Bilirsin abi hatta gelin dur abi. Arkadaştın mı abi? Tamam. Haydi. Tamam sağa git. Sağa git. Sola. Yani buradan git. Buradan git. Yolu takip. Hocam ooo. Abi. Çarpmak gerek olur.
Ben işte daha ne yapıyorum? Korkma yavrum, çarparsan ne olacak? Şu an. Aa, hani çarpmazdın. Olacak o kadar da ya. Abi olacak o kadar da olacak o kadar. Abi geldik. Aa, köyden yüz kilometre uzak. Ne ki ya? Hemen hadi gel. Yok ben burada kaldım. Çok güzel. Tamam Ahmet abi gidelim. Benim senin dediğin yine Ahmet abi bana nedir? Alırmışsın. Ya sen de bak bunu çok iyi bilir. İkide bir abi hızlı git hızlı git. Yoksa sen hızlı gitme ya. Hala hızlı ya. Ya oğlum Efe Efe ne ediyorsun? Aynen Tufan Çiko'ya gitti la o. dört beş gün falan. Ne oldu lan şu biraz? Abi de abi sakin ol bak. Bir şey vardı. Tavuk sote vardı. Ah. Ne oluyor ya buna ya? Ne oldu sote falan ya? Ben sen tavuk sote. Hadi çek çek geldik haydi. Biliyorum biliyorum. Çekeceğim. Nereye gidiyorsun? Ha, buraya çekeceğim işte. Bir sakin ol ya. İlk defa biniyorsun ya. Evet ilk defa biniyorum. Ya amca bir sakin ol beş dakika ya. Ahmet abi sen de bir sakin olamadın ha. Ha şöyle ya. Ha. En abi. Neyse zaten ben bunu alacaktım. Kayımı alayım ya abi. Gidelim. Kayımı kıramadım. Hadi abi ben gidiyorum. Hadi bye. Buraya koyayım da. Yine de. Gidiyorum ben. Hadi bye. Bay bay Ahmet abi. Kaç kaç. Ananı. Yine mi geldiniz lan? Yeter ha. Gelip gelip duruyorsun. Ya bu örümcek de ta ne, hangi ada, adalardan buraya geliyor ya. Lan çıkma lan evin tepesi lan. Televizyonun camı çıktı. Çıkma lan. Gel la buraya. Senin var ya be. Neyse buzdolabından yemek yiyeyim. Akşamki tavuk sote dedi. Neyse. Akşamki tavuk sote kalmamış. Ha bu, ha bu, e, ha bunu yiyeyim madem.
<coughs> Başka bir şey yok mu lan? Bakayım ne varmış. Yine mi var bundan? Neyse. Başka var mı? Ya yine mi balık? Hep balık da doyuruyoruz karnımızı. Neyse bir şey olmaz. Tavuk da atayım çöpe. Nerede çöp? Neyse. <clears throat> Nerede lan o? <coughs> Yatmaya da gideceğim. Geç kaldım lan yatmadan. <coughs> Neredesin oğlum sen? Neredesin lan? Gel lan üstüme. Köyümü koruma işi geldi galiba. Hoppala. Yemezler. Hiç de yemezler. Aha sağ. <coughs> Neredesin lan? Lan nerede? Anneni babanı o ne lan? Siz geberdiniz lan. Geberdiniz oğlum siz. Geberdiniz. Geberdiniz. Sen ne deme geberdin? En yakın olan sen misin lan? Sen misin oğlum? Lan. Evimden yok olacağım. Şaplak. Gel lan. Gel lan. Örümcek. Örümcek. Salak örümcek ya. Neyse uyumaya gideyim de telefonu şarja takayım. Neyse. Aynen ya, salaklar oğlum ya. Neyse kendi kendime konuşmam yeter yani. Allah'ım ya. Neyse, tamam. Acıkmış mı? Acıktım bilmiyorum. Yemeye çalışayım bakayım karnım bana ne diyecek. Yok yok yeme yeme diyor. Karnım bozulur diyor. Ağlarım ben ondan sonra diyor. Uyuyayım o zaman ben.